24 Haber Merkezi'nden mutlu geceler sevgili seyirciler. Tarih 21 Mart, saatlerimiz 3. Türkiye ve dünya gündeminde öne çıkan gelişmelerle bir kez daha karşınızdayız. Sevgili seyirciler, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Balyoz davası ile ilgili şikayetleri inceledi. Mahkeme davadaki delilleri ikna edici buldu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararını Balyoz davasında 18 yıl hapis cezasına mahkum olan emekli Tuğgeneral Cem Aziz Çakmak'ın yargılama sırasında yaptığı başvuru sonucunda aldı. Çakmak, adil yargılanmadığını, uzun süredir tutuklu bulunduğunu ve savunma hakkının kısıtlandığını ifade etmişti. Başvuruyu inceleyen mahkeme, sanığın ciddi neden ve emarelerin varlığı da dikkate alınarak ve somut delil unsurlarına dayandırılarak tutuklandığını tespit etti. Tutuklamanın keyfi veya mantıksız olmadığı ifade edildi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararında yargılamanın makul süre gereğini karşıladığı kanaatine de yer verildi. Diyarbakır'da bugün Nevruz kutlaması var. Hazırlıklar tamamlandı. Büyükşehir Belediyesi, ilçe belediyeleri ve bağlı kurumlarına ilk defa Nevruz kutlaması ile ilgili flamalar, billboardlara ise afişler asıldı.
Diyarbakır Nevruz kutlamalarına hazırlanıyor. Kentte hummalı bir çalışma var. Kutlamalar Bağlar ilçesinde bulunan ve kapalı alanı 36 bin metrekare olan Nevruz Parkı'nda yapılacak. Düzenleme komitesi alanda son hazırlıkları yapıyor. Nevruz kutlamalarının yapılacağı alanda Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyelerine bağlı personellerce sahne, protokol ve gazeteciler için oluşturulan platform önü rengarenk boyandı. Nevruz kutlu olsun yazılı flamaların asıldığı alana Nevruz ateşi için büyük bir meşale yerleştirildi. Emniyet Müdürlüğü'nce alanın girişi bariyerlerle kapatıldı. Giriş çıkışlar zabıta ekiplerince denetleniyor. Çok sayıda seyyar satıcı park alanı dışında belirlenen yere yerleşti. Kutlamanın yapılacağı alanı düzenleme çalışması için yaklaşık 500 kişi görev yaptı. Büyükşehir Belediyesi, ilçe belediyeleri ve bağlı kurumlarına ilk defa kutlamayla ilgili Kürtçe Nevruz Kutlu Olsun yazılı flamalar, kentin farklı yerlerindeki billboardlara da Nevruz'la ilgili afişler asıldı. Kutlamayı izlemek için yurt içi ve yurt dışından yaklaşık 500 gazetecinin akreditasyon yaptığı bildirildi.
İçişleri Bakanı Muammer Güler, Nevruz kutlamaları ile ilgili uyarıda bulundu. Öcalan posterleri taşımanın suç ve suçluyu övmek anlamında suç olduğunu söyledi. Muammer Güler, Meclis Genel Kurulu'nda milletvekillerinin sorularını yanıtladı. Güler, Nevruz münasebetiyle 17 Mart'tan itibaren ülkenin birçok yerinde toplantılar düzenlediğini vurgulayarak Öcalan posterleri suç ve suçluyu övmek anlamında yasaktır, suçtur dedi. Güler, yapılan tespitlerin adli mercilere de yansıtılacağını söyledi. Sevgili seyirciler, Uşak'ta bir yolcu otobüsü devrildi. Dün sabaha karşı meydana gelen kazada 7 kişi öldü, 10 kişi de yaralandı. Kaza Uşak Afyonkarahisar Karayolu Büyük Oturak beldesi yakınlarında meydana geldi. Afşin'den İzmir'e giden Mehmet Yılmaz idaresindeki yolcu otobüsü devrildi. Kaza sonucu 6 kişi hayatını kaybetti, 11 kişi de yaralandı. Hastanede tedavi altına alınan yaralılardan Mehmet Karpuz ise yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Kazada ölenlerin sayısı böylelikle 7'ye yükseldi. Kazanın şoförün uyuması sonucu meydana geldiği iddia edildi. Kilis'te bir evde çıkan yangında kardeşlerden biri yanarak, ikisi de dumandan zehirlenerek hayatını kaybetti. Barış Mahallesi'ndeki bir evde sabah saatlerinde yangın çıktı. Yangını gören vatandaşlar itfaiye ve polis ekiplerine haber verdi. İtfaiye ile sağlık ekipleri Oğurlu ailesinin 4 ferdini evden çıkardı. Dumandan zehirlenen 4 kişi Kilis Devlet Hastanesi'ne kaldırılırken Medine Oğurlu ile Kübra Oğurlu hayatını kaybetti. Evde kanepenin üzerinde uyuyan 9 aylık Halil İbrahim Oğurlu ise yanarak öldü. Hayatını kaybeden 3 kardeşin ebeveynlerinin zihinsel engelli olduğu öğrenildi. Karadeniz açıklarında dün meydana gelen 4,5 büyüklüğündeki deprem birçok kişiyi şaşırttı. Ancak Profesör Doktor Osman Bektaş'a göre bu deprem sürpriz değil. Karadeniz Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Bektaş, bu deprem Karadeniz'in aktif fay sistemi tarafından oluşturulmuş tektonik kökenli bir depremdir dedi.
Salı günü Karadeniz açıklarında meydana gelen 4,5 büyüklüğündeki deprem sürpriz olarak değerlendirildi. Bazı uzmanlar Karadeniz'de fay olmadığını ileri sürerek bu depremi şaşkınlıkla karşıladıklarını ifade ettiler. Karadeniz Teknik Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Osman Bektaş ise depremle ilgili farklı bir yorum yaptı. Bektaş, depremin Karadeniz'in aktif fay sisteminden kaynaklandığını söyledi.
Karadeniz'in aktif fay sistemi tarafından oluşturulmuş tektonik kökenli bir depremdir. Ayrıca bu depremden daha büyük bir deprem olmaz görüşü de bütünüyle yanlıştır.
Bektaş, uydu görüntülerine ve son 50 yılın deprem kayıtlarına göre Batı Karadeniz'de iki aktif fay sisteminin olduğunu iddia etti. Profesör Bektaş, yeni bir deprem riski haritasının yapılması gerektiğinin de altını çizdi.
Karadeniz bir deprem kaynağı.
Uzmanlar uyarıyor, bu yaz çok sıcak olacak. İklim ve Toplum için Uluslararası Araştırma Enstitüsü'nün tahminlerine göre bu yaz hava sıcaklıkları mevsim normallerinin çok üzerinde seyredecek. Güneş lekelerindeki artış tehlike sinyalleri veriyor. Lekelerin 2013'te tepe noktasına ulaşacağını vurgulayan uzmanlar bu nedenle dünyada görülmemiş yüksek sıcaklıklar yaşanacağı konusunda uyarılarda bulunuyor. Tahminlere göre Karadeniz ve Güney illeri dahil olmak üzere Anadolu'nun doğusu hariç Türkiye'nin büyük bölümünde ve özellikle de batı kesimlerinde hava sıcaklıkları mevsim normallerinin çok üzerinde seyredecek. Toplamda 92 gün süren yaz aylarının en az 64 gününde de sıcaklıkların çok yüksek olacağı tahmin ediliyor. Yeterince yeşil alan ve planlamadan yoksun şehirlerde ise hava sıcaklığı kırsal alana göre 9 dereceye kadar daha yüksek olabilecek. Ve bu gelişmeyle 24 Haber 3 bülteni sonluyoruz sevgili seyirciler. 24 Haber Genel Yayın Yönetmeni Yiğit Bulut'un hazırlayıp sunduğu Sansürsüz isimli programımızı kaldığı yerden izlemeye devam edebilirsiniz. Saat başında saatler 4'ü gösterdiğinde Türkiye ve dünya gündeminde öne çıkan gelişmelerle bir kez daha karşınızda olacağız efendim. Yeniden görüşünceye dek sevgiyle kalın, mutlu geceler.
Helin Aslan ve Kahraman Poyrazoğlu'nun sunduğu 24 Sabah programının bugünkü konuğu Galatasaray Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Faik Demir. Demir, Nevruz'un tarihini, toplumlara göre kutlanış biçimlerini ve türlerini anlatacak. 24 Sabah hafta içi her gün 06.30'da 24'te.
Evet sevgili seyirciler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ankara stüdyomuzda Alev Alatlı.